Celaluhu, ey iman eden kullarım, kutibe aleykumus siyam, kutibe yazıldı, yani farz kılındı. Aleykum üstünüze, es-siyamu oruç. Ey iman eden kullarım, oruç size farz kılındı. Kema kutibe alellezine min kablikum, sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç size farz kılındı ey iman eden kullarım. Niye? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, belki sakınırsınız, Allah'a karşı gelmekten sakınırsınız, takva olursunuz, belki ben de sizi affederim, iyi olursunuz, güzel olursunuz. Eyyâmen ma'dudat, sayılı günler diyor Allah Celle Celaluhu. Oruç sayılı günler size farz kılınmıştır. Ne zaman? O zaman Ramazan'da. Ramazan'da insan Ramazan ayında müminlere oruç farzdır. Bazen o ay 29 çeker, bazen 30 çeker. Bu aylarda oruç nedir? Farzdır. Allah Celle Celaluhu insanı affetmek için bahane arar. İşte biz de inşallah bahaneleri bulalım. Çünkü Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam, anamız babamız ona feda olsun. Ve şöyle demişti, Tirmizi nakletti bir hadis. İzâ kâne evvelu leyleti min şehri Ramazan, Ramazan ayının ilk gecesi olduğunda, yani bu gece olduğunda, suffidetiş şeyatinu vel muradetul cinni, bütün azgın cinler ve şeytanlar hepsi bağlanırlar. Zincirlere vurulurlar. Ramazan ayı olduğunda, Ramazan ayı, Ramazan gecesi, ilk gecesi geldiğinde Allah bütün azgın şeytanları ve bütün azgın cinleri bağlar. وَغُلِّقَتُ الْاَبْوَابُ النَّارِ, Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam وَغُلِّقَتْ kapanır, ebvâbun nar, cehennem kapıları kapanır. فَلَمْ يُفْتَحْ مِنْهَا بَابٌ, hiçbir kapı açılmaz. Hiçbir kapı açılmaz. Cehennemin bütün kapıları kapanır. Hiçbir kapı açılmaz. Ve futihat ebvabul cenneh, cennet kapıları açılır. İşte aziz Müslümanlar, demek ki nasıl yapacağız? Cennet kapıları açılır. Yani sen oruç tutarsan, Allah'ın emrini yerine getirirsen o kapıdan sen cennete girersin. O cennet kapısı açılmış ve bu dünyada sen eğer ki camiye gidersen, Allah'a secdeye gidersen, orucunu tutarsan inşallah o kapıdan içeri girersin. Ama yok, oruç yok, namaz yok, ibadet yok, Allah'ı bilmez, Resulünü bilmez, İslam'ı bilmez, dini bilmez, Müslümanlara düşmanlık eder, iyi gidersin. Nereye gidersin? Maazallah, eğer ki tövbe edip dönmezsen cehenneme gidersin.
İnsan dikkatli olması lazım. Allah'ın azabına takatımız yoktur. Allah'a dönmemiz lazım. Mesela biz Allah Celle Celaluhu bize anlatıyor. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ. وَسَارِعُوا koşun. İlâ mağfiretin min rabbikum. Rabbinizin mağfiretine koşun diyor Allah. Ve cennetin arduha semavatu vel ard. Genişliği yer ve gök kadar olan cennete koşun diyor Allah. Yani Allah bu dünyada insanlığa, iman edenlere diyor ki cennete koşun. Peki biz nereye koşsak cennete koşmuş oluruz? Allah'ın zikrine, secdeye, namaza, camiye, zikir halkasına, ilim meclisine biz gidersek biz aslında cennete gitmiş oluyoruz, cennete koşmuş oluyoruz. Onun için Rabbim Celle Celaluhu anlamayı nasip etsin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve futihat ebvabul cenneh, cennet kapıları açılır. Falan çağırıcı çağırır. Bir melek insana şöyle çağrı yapar. Yani her melek, her bir insana melekler şöyle derler. Bir melek o insana şöyle der. Ya bağiyel hayır, ey hayrı isteyen kişi, ey hayrı isteyen kişi, ey Allah'ı isteyen kişi, ey Resulünü isteyen kişi, ey cenneti isteyen kişi, akbil, hayırlara yönel. Hayırlarını çoğalt, namazını çoğalt, secdeni çoğalt, kulluğunu çoğalt, duanı çoğalt. Ya bağiyel hayır, ey hayrı isteyen kişi, akbil, hayra yönel, hayırlarını çoğalt. Ve ya bağiye şerri, ey şerri isteyen kişi, aksir, şerleri kes, günahı kes, dön Allah'a. Demek ki melek her insana bir çağrıcı, her insana şöyle çağırır. Ramazan'da iman edenlere böyle çağrıda bulunur. Ey hayrı isteyen kişi hayırlarını çoğalt. Ey şerri isteyen kişi şerlerini kes artık, yeter artık de. Dön Allah'a. Yani bazen kendi kendimize diyelim, ölüm var, ölüm, sekerat var, sekerat, mahşer var, mahşer, mizan var, mizan. Vallahi bunları hepsini göreceğiz. Hoşumuza gitse de gitmese de bunları göreceğiz. Sekeratı göreceğiz, ölümü göreceğiz, mahşeri göreceğiz, mizanı göreceğiz, amel defterlerini göreceğiz. Ona göre hazırlık yapmamız lazım.
Rabbim Celle Celaluhu hazırlık yapanlardan kılsın bizi. Ondan sonra وَلِلَّهِ اُتَقَاءُ مِنْ نَارِ وَذَٰلِكَ كُلَّ لَيْلَةٍ. Allah'ın bu ayda ateşten azat ettiği nice kimseler vardır ve bu Ramazan boyunca her gece böyle devam eder. Allah Celle Celaluhu, yani sen ne yaptın? Böyle Allah'a yöneldin, İslam'a yöneldin, Kur'an'a yöneldin. Allah Celle Celaluhu da azat ediyor, affediyor. Değil mi? Yani Allah Resulü Aleyhisselam bir hadis-i şerifte öyle demişti. Ragime enfu raculin, adamın burnu sürünsün. Cebrail Aleyhisselam minbere, Allah Resulü Aleyhisselam minbere çıkarken Cebrail Aleyhisselam öyle geldi dedi, ya Resulallah dedi, Ramazan'da kendini Allah'a affettirmeyenin burnu sürünsün. Allah'ın Resulü de dedi ki sürünsün dedi. Ramazan'da kendini Allah'a affettirmeyenin burnu sürünsün dedi Cebrail Aleyhisselam. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam da öyle dedi. Ragime enfu raculin, ragime enfu raculin, adamın burnu sürünsün. Dehale aleyhi Ramazanu thummen salaha kable en yughfire leh. Ramazan'a yaşadığı halde günahlarını bağışlatmayan kimsenin burnu yerde sürünsün dedi Tirmizi hadisi. Demek ki biz ne yapıp ne edip kendimizi Allah'a affettirmemiz lazım. Allah'a elimizi açacağız. Ya Rabbi tövbe ettik ya Rabbi. Ya Rabbi pişmanız ya Rabbi diyeceğiz. Ve Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle dedi. Men kâme Ramazâne îmâne ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbi. Kim inanarak sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan gecelerini yani teravih namazını kılarsa geçmiş günahları affolunur. Teravih namazı. Teravih namazı nedir? Teravih namazı 20 rekatlık bir namazdır. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam 3 gece sahabe efendilerimize Ramazan'da cemaate namaz, sahabe efendilerimize namaz kıldırdı 3 gece. Sonra cemaat bayağı çoğalınca Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam artık onlara kıldırmadı ve dedi ki ben korktum farz kılınır diye, ben korktum, onun için Allah Resulü kıldırtmadı onlara. Sonra karışık devam ettiler, yani cemaat halinde kılınmadı. Hazreti Ebubekir zamanında da öyleydi. Hazreti Ömer sonra radıyallahu teala anhu Übey bin Ka'b'ı Mescid-i Nebevi'de Übey bin Ka'b'ı öne geçirdi. Dedi ki ey Übey dedi, bunlara namaz kıldır. Ve namaz öyle, o teravih namazı 20 rekatlık böyle bugüne kadar geldi.
Niyeti nasıl yapacağız? Allah rızası için teravih namazını kılmaya uydum hazır olan imama diye niyet edeceğiz. Allah rızası için teravih namazını kılmaya uydum hazır olan imama diye niyetimizi getiriyoruz. Ondan sonra Sübhaneke okuyoruz. Şafiiler Fatiha'yı okuyor. Ondan sonra Şafiiler bir de Vecehtu, zamanı varsa Vecehtu okur. Hanifiler Sübhaneke okur. Şafiiler Fatiha okur. Ondan sonra Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure okuruz. Ondan sonra rükû secde yapılır. Bir rekat oldu. İkinci rekatta da kalkılır. Aynen öyle. Sonra selam verilir. Teravih namazı iki rekat namazla ikişer ikişer kılınır. En eftalı ikişer ikişer kılmaktır. Dört dört kılmak da caizdir. Dört dört kılmak da caizdir. Ama eftal olan iki kılmaktır. Şafii mezhebine göre de, yani cemaatimize çok Şafii, yani her neredeyse yarısı Şafii olduğu için ona göre de söylememiz lazım. Teravih namazı Şafii mezhebine göre dört rekat kılmak caiz değildir. Çünkü Şafilerde nafile namazlar hepsi iki iki rekattır. İkişer ikişerdir. Dört rekatlık nafile namaz yoktur. İnşallah biz de ne yapacağız? İki iki kılacağız. Teravih namazımızı iki iki kılacağız. Rabbim Celle Celaluhu bizden kabul buyursun. Ondan sonra inşallah bu gece sahura kalkacağız. Yarın oruca niyet edeceğiz. Peki oruca nasıl niyet edeceğiz aziz Müslümanlar? Şöyle niyet edeceğiz. Allah için yarınki farz olan Ramazan orucunu tutmaya niyet ettim. Bu kadar. Allah rızası için yarınki farz olan Ramazan orucunu tutmaya niyet ettim diye niyet edeceğiz. Allah rızası için yarınki farz olan Ramazan orucunu tutmaya niyet ettim diye niyet edeceğiz. Bir de sahura kalkacağız inşallah. Sahur. Ha bir de şunu da söyleyelim. Mesela sahura kalktık ya. Tamam. Sahura kalkarken ne yapıyoruz? Elimizi yıkıyoruz. Yüzümüzü de yıkıyoruz. Bari bir abdest al. Tamam mı? Sahura kalktığında bir abdest al Allah için. Ondan sonra teheccüd namazını, iki rekat teheccüd namazını kıl. Sonra sahurunu yap. Ne güzel olur. Ne güzel olur. Zaten diyelim değil mi? Sahura kalkıyoruz. Lavaboda, banyoda, lavaboda elimizi yıkıyoruz, yüzümüzü yıkıyoruz. Ne kaldı? Bir kollar kaldı, mes kaldı, ayaklar kaldı yani.
Kulakları meshetler. İşte biz inşallah ne yapacağız? Biz de inşallah o normal bir sahura kalkarken namaz abdesti de alalım inşallah. İki rekat teheccüd namazını kılalım ve elimizi Allah'a açalım. Ya Rabbi diyelim. Emin olun Allah diyecek ki buyur kulum. Hiç şüpheniz olmasın. İzâ kâle abdi ya Rabbi ya Rabbi, Allah'ın Resulü hadiste öyle dedi. Bir kul elini Allah'a açtığında Ya Rabbi Ya Rabbi dediğinde Allahu Teala lebbeyke abdi, Allah diyor ki buyur kulum, sel tu'ta, iste vereyim. Biz de inşallah o teheccüd namazına sahura kalktığımızda, iki rekat teheccüd namazı kıldığımızda, elimizi Allah'a açtığımızda emin olun hiç şüpheniz olmasın, ne dua ederseniz Allah kabul eder. Biz de inşallah af dileyelim Allah'tan, rahmet dileyelim. Ya Rabbi bizi affet ya Rabbi, ailemizi affet ya Rabbi diyelim. Rabbim Celle